Penaltı atışlarına geçiyoruz değerli izleyiciler. Seri atışlar başlıyor. Vurdu, gol oldu. Penaltıyı gole çevirdi.
O kaleci kurtardı şutu. Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor.
Kalecinin sağ yanına çok akıllıca bir vuruş yaptı ve penaltıyı gole çevirdi. Kaleci ve top ayrı köşelerde. Kaleci yapıştı kaldı adeta. Kıpırdayamadı bile. Çok güzel bir penaltı golü.
Fakat kaçırdı bu fırsatı. Penaltı boşa gitti.
Topu aldı, beyaz noktaya koydu ve iyice yerleştirdi. Müthiş bir heyecan, müthiş bir gerilim var stadın her noktasında.
Çataldan döndü şutu. İnanılmaz bir an. Kaleci çok mutlu.
Eğer atamazsa maçı kaybedecekler. Böyle bir stres olabilir mi değerli izleyiciler? Orada olmak istemezdim.
Ve işte kahraman.
Ve penaltılar sonucu belirledi. Mücadeleyi kazandılar. Maçın normal süresinde hiç susmayan taraftar penaltılar sonunda takımını kucaklıyor. Penaltılar elbette şans işi ama şans bu kez onlardan yana. Harika görüntüler.